Selam, hoş geldiniz. Size karşı şu an o kadar mahcubum ki yani ne söyleseniz, ne kadar yorumlarda bana kızsanız, ders sen nereye kayboldun da ne yaptın da ne ettin de bizi unuttun da deseniz çok haklısınız. Ama hani böyle unutma tarzı bir şey değildi. Hani böyle insan bir motivasyonu kaybeder ya, tam olarak onu yaşadım. Bu hani mesela YKS çalışırken bir hafta boyunca ders çalışamamak olur. Benim de 2 aydır gerçekten elime kamera alasım gelmiyor. Gelmiyor yani. Birazcık böyle kendime ayırmak istediğim bir dönem oldu bu 2 ay. Dedim ki abi ben gezeceğim. Ben işte arkadaşlarımla eğleneceğim. Bu sırada da hani insanlarla çok fazla bir şey paylaşmayacağım sanırım dedim ve <laughs> paylaşmadım. Ama hani bu dönemde Instagram'da falan oldukça fazla aktiftim. Hatta TikTok'a başladım. Hepiniz TikTok'tan bana yazıyorsunuz, diyorsunuz ki TikTok'ta aktif olduğunun yarısı kadar YouTube'da aktif olsan ikisine de yeteceksin yani. Bilmiyorum, YouTube'a karşı böyle bir şey oldu. Hani böyle kamerayı açıp dakikalarca konuşasım gelmedi belki de, bilmiyorum. Ama buradayım çünkü şu an bana bir tık ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Tabii ki ihtiyacınız yok yani, YouTube'da bununla ilgili milyon tane kaynak vardır da hani Instagram'dan falan çok fazla yazdınız bana. İşte tercih dönemi, diş hekimliği hakkında bir şeyler anlatır mısın? Spesifik sorular sormuşsunuz, onları cevaplar mısın? Ben de dedim ki tabii ki canlarım, ciğerlerim, tercih dönemi ise gelirim yani, hallederiz. Diş hekimliği hakkında konuşacağım bu videoda. Videoya geçmeden önce aboneyseniz videoyu beğenmek, abone değilseniz de kanala abone olmak falan bir şeyler yaparsanız çok mutlu olurum. Çünkü dediğim gibi 2 aydır da YouTube'da olmadığım için hani kanalımın algoritmaları, şeyleri falan baya kötü haldedir şu an, tahmin edebiliyorum. YouTube önerilenlerinize düşmüyorumdur. O yüzden destek olsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Herkesin diş hekimliği hakkında merak ettiği birkaç böyle spesifik bir soru var. Ben önce onlarla başlamak istiyorum. Ben bir soru cevap kutucuğu açtım Instagram'dan. Hani sorularınızı yazın bana dedim ama çok fazla şey tarzında soru gelmiş. İşte 32.000 sıralama yaptım. Şu üniversiteyi mi tercih etmeliyim, bu üniversiteyi mi falan. <laughs> Arkadaşlar hani ben bunun karar mercisi asla olamam. Benim üniversiteler hakkında çok bir fikrim de yok. Hani hangi sıralamaya ne yapmanız gerek falan bir rehberlik hocası falan da değilim. Ben sizi bu şekilde yönlendiririm. Siz sonra pişman olursunuz. Ben öyle bir vebale girmek asla istemem. O yüzden hani öyle şeylere cevap vermeyeceğim. Genel olarak diş hekimliği hakkında konuşacağım. İlk olarak herkesin çok merak ettiği soru, diş hekimliği masraflı mı? Şimdi diş hekimliği diğer bölümlere göre bence gerçekten masraflı bir bölüm. Bunu birinci sınıfta çok fazla anlamamıştım ama ikinci sınıfın listesi atıldı bize, malzeme listesi. O zaman dedim ki wow. Evet, <laughs> varmış burada bir sıkıntı. Şimdi şöyle, ben size ilk sene masraflarımızdan bahsedeyim biraz. İlk sene bize işte böyle temel spatüller, ondan sonra işte ispirto ocağıdır, torçtur, mikromotor aldırdılar. Mesela bu zzz oyan bir alet var ya, onu aldırdılar. İşte o bayağı bir masraflı bir şeydi. Ondan sonra ne aldırdılar? İşte muşambandır, alçı karıştırma şeyindir. Ondan sonra protez yapmak için artikülatör, plastikten dişler falan, bu tarz şeyler aldırdılar.
Sanırım onlar çok, gerçekten hiç emin değilim, 4000 lira tarzında bir şey tutmuş olması gerekiyor. Gerçekten emin değilim. Biraz atıyor olabilirim. Tam geçen sene hatırlamıyorum. WhatsApp'tan aradım, hani onun da fiyatını bulmaya çalıştım ama bulamadım. O yüzden şu an tahmin ediyorum. Şimdi bir mikromotor şu an bile bir 2,5-3 falan vardır. O yüzden bir 4000 lira falan tarzı sene başı bir masraf çıkmıştır bize. Biz ona hariç sürekli sabun alıyorduk. İşte zaten bizim teslim etmemiz gereken her hafta bir tane diş ödevi oluyordu. İşte üst santral diş mesela. Hoca diyor ki bu hafta bunu yapacaksınız, diğer haftaya getireceksiniz diyor. O diş de yani bir tane sabundan çıkartamıyorsun zaten. İlk denemende olmuyor, ikinci denemende olmuyor. Kökü kırılabiliyor, bir yere fazla girebiliyorsun falan. Tekrar baştan, tekrar baştan, tekrar baştan derken çok fazla sabun harcıyorduk. Ben hatta o sabunları israf olmasınlar diye böyle kurutuyordum. Toz haline getiriyordum. Bir kısmını deterjan olarak kullanıyordum. Bildiğiniz kendi deterjanımla karıştırıyordum sabunu. İkisini beraber makineye veriyordum ve o şekilde hani israf olmasın diyordum. Yer siliyordum onlarla. Böyle bildiğiniz hani sabunlu su hazırlıyordum. Onlarla yeri falan siliyordum. Ondan sonra buradaki İzmir'deki evime falan da getirdim. Duş alırsınız diye annemle babama falan da verdim. Ben de artık full time zaten sabunla duş alıyorum. <laughs> Çünkü evde o kadar fazla sabun var ki. Sabunlar da ilk dönem tanesi böyle 15 lira falan tarzı bir şeydi. Yani oradan hesap edin işte. Haftalık 100 lira falan bizim sanırım sabun masrafımız oluyordu. Aylıkta 400 liraya tekabül etse. Sene başında da 4000 liralık bir alışveriş yaptık desek. 4000'i 9'a bölseniz falan filan, onu bir hesaplayın. Ben asıl size ikinci seneden bahsedeyim. Abi bize 8000 liralık daha yeni bir şey attılar, liste attılar. İkinci sene için gereken malzemeler listesi. İkinci sınıfta endodonti, restoratif ve protez dersleri olacağı için birinci sınıfta sadece protez dersi vardı bu malzemelerin gerektiği. Çok daha fazla malzemeye ihtiyacımız olacak ve hani senenin başında aldıklarınıza ek olarak sürekli de bir şey çıkıyor. Mesela akriliğiniz bitiyor, sürekli akriliğiniz bitiyor. Ekstra akrilik almak gerekiyor. Şu kadarcık bir akrilik 100 lira falan tarzında bir sürü sıkıntılar var. Bunu mutlaka göz önünde bulundurun diş hekimliği fakültesi yazarken. Onun dışında diş hekimliği okumak zor mu? Şimdi şöyle, ben İngilizce okuduğum için de ekstradan fazla zorlandığımı düşünüyorum. Hani Türkçe okusam yine bu kadar fazla zorlanmazdım bence ama ben çok zorlanıyorum. Bir de bende bir tık şey oldu abi, YKS'den çıktım ya ben. Ben de orada bitti yani. Ben de ders çalışma kavramı YKS'de bitmişti. Ben üniversiteye geldim. Dedim abi bu bölümde de ders çalışmam gerekiyor benim. Yani ders çalışmadan yapılacak bir şey değilmiş bu dedim. Ders çalışmaya başladım ama canım istemiyor, ruhum almıyor, ders çalışasım yok, gezesim var falan, böyle üniversiteye gelmişiz yeni daha. O yüzden ben onun sıkıntısını da bayağı çektim. Benim zaten ortalamam o kadar kötü ki yani 2.8 ortalama yaptım ben bu sene arkadaşlar. <laughs> Gerçekten yani 4 üzerinden 2.8 ortalama yaptım. Bayağı kötü. Ya bir de şöyle ilk sınıfta şeyler falan da var. İşte böyle Türkçedir, inkılap tarihidir falan, bu tarz kek dersler de var. Onların sınavları da online olduğu için zaten hani 100 100 100 falan alıyorum. Ona rağmen 2.8 ortalama yaptım.
Düşünün yani dersleri geçtim, okey sınıfı geçtim. Bir tane alttan dersim kaldı, biyofizik, onu seneye vereceğim. Ama yani ben epey bir zorlandım. Ama şöyle de düşünüyorum. Diş hekimliği kazanmak sonuçta hani böyle kolay bir şey değil. YKS'ye gerçekten ciddi anlamda çalışmanız gerekiyor. Lisede 4 sene boyunca hani bir temeliniz olması gerekiyor. YKS senenizde oturup gerçekten hani bayağı bir şeyden feragat edip ders çalışmanız gerekiyor. Hani bunu yapıp diş hekimliği kazanabilmiş bir insan da bence diş hekimliği fakültesini okuyabilir. Başaramayacağı bir şey olmaz. Onun dışında diş hekimliği fakültesinde alttan ders alma. Benim mesela dedim bir tane alttan dersim kaldı. Hep şey diye biliniyor, hani alttan ders alınmıyor diye biliniyor ama bu bizim okula özel mi yoksa genel bir şey mi bilmiyorum. Bizim okulda bazı dersleri alttan alabiliyorsunuz. Şöyle dönemlik ve yıllık dersler diye iki tane ders türümüz oluyor. Yıllık dersler işte senenin başından beri gördüğümüz işte tıbbi biyoloji ve genetik dersi, prostodonti dersi. Mesela bunlar yıllık dersler. Senenin başından sonuna full bu dersleri gördük. Bazı derslerde dönemlik dersler oluyordu. İlk dönem gördük, bitti mesela. İlk dönem finalini verdik ve bitti. İkinci döneme kaymadı. Dönemlik dersleri de seneye alabiliyorsun. Yani ben mesela biyofizikten kaldım. İlk dönemde biyofizik ve seneye tekrar alacağım biyofiziği. Böyle bir durum söz konusu. Ama dediğim gibi senelik derslerin bir tanesinden bile kalırsanız, atıyorum ben prostodonti dersinden kaldım, sınıfta kalıyorum direkt. Onun dışında bir saniye telefonuma not aldım. El becerisi şart mı? Çok güzel soru. Abi el becerisi, bence el becerisi gerçekten şart değil ama el becerisi olan mutlaka bir sıfır önde oluyor. Çünkü bana el becerisi hani kazanılabilecek bir şeymiş gibi geliyor. Şimdi bak bunda da çok objektif olamayacağım çünkü benim gerçekten el becerim bana kalırsa iyi. Ben gerçekten böyle ince işlerde çalışmayı, işte böyle hani milimlik çalışmayı falan becerebilen bir insanım. Annem de hep söylerdi bana, sen çok yetenekli bir insansın falan derdi. Böyle hamurdan bir şeyler yapardım mesela. Ondan sonra süsleme yapardım, boyama yapardım, bir şeyler bir şeyler. O konuda ben hiç sıkıntı çekmedim. Bizim zaten el becerimizi gösterebileceğimiz sabundan diş ödevleri oluyordu. Sabun yontuyorduk. Bildiğiniz sabun yontuyorduk. Ya mesela ben el becerim iyi olduğu için tek seferde yapabiliyorsam o sabunu, el becerisi kötü olan birisi 3 kere deniyor, 4 kere deniyor, 5. de yapıyor mesela. Ama mesela ben bu konuyu üst dönem bir arkadaşımla konuşmuştum. Ne demişti? 1. sınıfta gerçekten hiçbir şey beceremeyen, el becerisi sıfır olan arkadaşımız asıldı, kendini geliştirdi ve şu an hepimizden çok iyi işler yapıyor falan demişti. Geliştirilebilecek bir şey, o yüzden hani ben böyle ince iş yapamam, el becerim yok, elim budama bir şey karışır falan diye düşünüyorsanız bu atlatabileceğiniz bir şey yani. Bunu düşünüp bölümden vazgeçmeyin. Sonra tıp isteyen birisi diş hekimliği yazmalı mı? <laughs> Abi bilmiyorum, şimdi mezuna kalmak da çok büyük bir olay ama istediğiniz bölüm gerçekten tıpsa, yani gerçekten tüm lise hayatınız boyunca tıp için çalıştınız ve sıralamanız yetmedi, diş hekimliği yazar mısınız? Bilmiyorum, belki ben yazmazdım. Ben gerçekten diş hekimliği istiyordum. Gerçekten diş hekimliği istiyordum. Bunu kime söylesem şey diyor, kazanamadığınız için öyle diyorsunuz diyor. Ama ben mesela şu an benim önüme tıp verseler, diş hekimliği de verseler ben yine gider diş hekimliği seçerim. O kadar seviyorum bölümümü. Ama siz gerçekten tıp istiyordunuz da hani puanınız yetmediği için diş hekimliğine kaldınız.
O zaman yazmalı mısınız? Çok emin değilim ama yazarsanız pişman olur musunuz? Bence olmazsınız. Çünkü diş hekimliği gerçekten çok güzel ve ileride önünüzde açık olan bir meslek yani. Sonra bir de bana kendi okulum hakkında çok fazla soru geliyor. İşte Okan Üniversitesi, spesifik olarak Okan Üniversitesi nasıl? <laughs> Şimdi şöyle, ben hani kötülemek de istemem, övmek de istemem. Avantajlarını da söyleyeyim, dezavantajlarını da söyleyeyim size. Dezavantajları şehrin bayağı bir dışında. Yani İstanbul'da okuyor gibi olmuyorsunuz. Kocaeli'nde okuyor gibi bir şeyiz biz. Mesela bizim Avrupa'ya geçme gibi bir lüksümüz yok. Arkadaşlarla hadi Avrupa'da bir şey yapıp dönelim, bir çay içip gelelim falan mümkün değil. Yani genel olarak ulaşımımız bizim her yere çok sıkıntı. O yüzden de Okan Üniversitesi'nin genelde ya böyle bir yurt kitlesi var. Kendi kampüsünde bir yurdu var Okan'ın. İşte ya bir yurt kitlesi oluyor ya da işte Kurtköy, Pendik'te böyle evler var, rezidanslar var. Genelde öğrenciler o taraflarda kalıyorlar ya da işte orada bir gruplaşma bir şey oluyor. Genelde kendi aranda kendi olduğunuz yerlerde takılıyorsunuz. Yani biz öyle yapıyoruz açıkçası. Hani hiç dışarı çıkmıyor, hiç gezmiyor, etmiyor falan değiliz. Haftada bir falan yapıyoruz ama hani sürekli sürekli uzak bir yerlere gidemiyoruz. Bu da insanı bence yoruyor yani. Ben İstanbul'a gelmişim, ben İstanbul'u gezmek istiyorum. Ben farklı yerler görmek istiyorum ama göremiyorum. Çünkü benim herhangi bir ulaşımım yok. Arabanız yoksa toplu taşımalarda sürünüyorsunuz eğer Okan Üniversitesi seçerseniz. Avantajları olarak hani bizim oralarda ev bulmak falan kolay. Bu İstanbul'un içine göre gerçekten kiralar bir tık daha uygun ve boşluk oluyor yani ev bulabiliyorsunuz. Çünkü benim İstanbul'un içinde olup asla ev bulamayan bir sürü arkadaşım var. Bildiğiniz hani parasını verip bile ev bulamıyorlar. Onun dışında hani böyle çok fazla kargaşa, gürültü falan sevmiyorsanız, sakin bir insansanız Okan Üniversitesi bence bunun için iyi. Hani çünkü dediğim gibi biraz şehrin dışında olduğu için genelde kendi çapında bir şeyleri dönüyor Okan'ın. Kendi arkadaş çevreniz, kendi hani bulunduğunuz bölge. Bundan zevk alırsanız gayet size okey bence bu üniversite. Sonra dezavantajları olarak bence Okan sosyallik açısından gayet kötü bir okul. Çünkü ben Okan'ın sadece 2 tane etkinlik yaptığını gördüm sene başından beri. Bir tanesi Bahar Festivali'ydi, bir tanesi de Hoş Geldiniz tarzı bir şeydi sanırım, yanlış olmasın. Onun dışında yok işte, yok şuraya gidelim, buraya gidelim. Ya ben kaçırıyorum. Bakın ben de kaçırıyor olabilirim. Ya da gerçekten yok. Bilmiyorum yani. Ama mesela bir Galatasaray Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi bunları duyuyorum. Neler neler dönüyor yani. Nasıl etkinlikler, nasıl şeyler dönüyor. Gerçi onlar biraz daha böyle köklü üniversiteler olduğu için onun da etkisi oluyor olabilir ama Okan Üniversitesi'nde böyle bir şey maalesef çok fazla gerçekleşmiyor. En son olarak neden diş hekimliği okunur ve neden diş hekimliği okunmaz tarzı bir şey yapacağım size. Abi neden dışarıda çocuklar bağırınıyorlar şu an, çok gereksiz. Şimdi diş hekimliği neden okunur? Birinci olarak bana insanları mutlu etmek, memnun etmek gerçekten hani böyle güzel bir şey geliyor. Ya düşünsenize size bir hasta geliyor, gerçekten ağrı içinde, ki ağrısını bilirsiniz yani çekilmesi çok zor bir ağrı.
Geliyor ve siz ona sihirinizi konuşturuyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, ediyorsunuz ve o hasta o masadan memnun kalkıyor, ağrısı geçmiş kalkıyor. Ya da aynı şekilde estetik sorunlar içinde, dişlerinde memnun olmadığı bir takım sıkıntılar var hastanın. Siz bunu çözüyorsunuz ve hasta psikolojik olarak çok rahatlıyor. Yani o yaşadığı kendini beğenmemezlik, özgüven yetersizliği hepsini ortadan kaldırabiliyorsunuz. İnsanlara yardım ediyorsunuz yani özet olarak. Ayrıca da bence Türkiye ortalamasına göre iş bulması ve iş şartları olarak güzel bir bölüm. Şimdi şey demiyorum, hani diş hekiminden mezun olduğunda al evinin anahtarı, al arabanın anahtarı falan asla demiyorlar. Hatta yani çok düşük ücretlere çalışmaya başlayan bir sürü diş hekimi var. Hani direkt mezun olup bir yerlere girip asgari ücretle falan çalışmaya başlıyorlar hatta, ama hani önü açık. Kendinizi geliştirdikçe ilerleyebileceğiniz bir meslek bence. Yani şu an hangi diş hekimini etrafınızda görseniz bence Türkiye şartlarından iyi bir maaş kazanıyordur ve iyi bir refah düzeyine sahiptir. Onun dışında dezavantajları gerçekten dediğim gibi okuması zor bir bölüm. Kafayı yiyebilirsiniz. Psikolojiniz bozulabilir. Hani üniversiteye geçip ben ders çalışmayacağım gibi bir amacınız varsa ya da ben kendimi geliştirmeyeceğim yo falan diyorsanız tercih etmeyin. Yani yapamazsınız çünkü ya sınıfta kalırsınız ya mezun olduğunuz zaman iş bulamazsınız. Bir şekilde yani olacak bir şey olmaz o şekilde. Ay ne biçim konuştum. O kadar çok konuştum ki ağzım kurudu. Kapatacağım ben videoyu. Öyle, umarım size yardımcı olmuşumdur. Yine böyle sorularınız falan olursa cevaplandırmadım. Mutlaka videonun yorumlarına yazın. Bütün yorumları okuyacağım. Hepsine cevap vermeye çalışacağım elimden geldiğince. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kocaman öpüyorum sizi. Başka videolarda görüşürüz.